Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Koton Mağazacılık Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arzını özetledik. Koton payları otuz lira elli kuruş sabit fiyattan halka arz olacak. otuz Nisan ve iki üç Mayıs tarihlerinde dokuz on yedi saatler arasında talepler toplanacak. Toplam yüz otuz altı milyon altı yüz bin adet lot halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü dört milyar yüz altmış altı milyon üç yüz bin T L olacaktır. Halka arzın yüzde seksen dört nokta beşi bireysel yatırımcıya eşit, yüzde sıfır nokta beşi şirket çalışanlarına, yüzde on beşi ise kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. T bir ve T iki dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST otuz, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebileceklerdir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarda talebe dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı e-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabilecekler. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube ekranımız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcinizi ya da dört yüz kırk dört bir yedi yüz otuz nolu destek hattımızda arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.